Merhaba, home office çalıştığımız bugünlerde bilgisayar başına geçmeden önce şöyle birlikte bir 10-15 dakika hareket edip canlanalım istiyorum. Hazırsanız matın üzerinde ayakta başlayacağız. Bir nefes kapatın gözleri, eller kalbin önünde olabilir. Bir hızlıca tarayın bedeni, nasıl hissediyor hem beden hem zihin. Belki hala uykunun bulanıklığı var. Fark edin ne varsa. Sonra yavaşça açın gözleri, derin bir nefes alın. Nefes alırken omuzlar kalksın kulaklara. Güçlüce verin nefesi bir kere daha. Nefes alırken çekin omuzları. Bırakın sonra kuvvetlice. Sonra bedeni minik minik sağa sola sallamaya başlayın. Kollar tamamen serbest. Siz gövdeyi çevirirken izin verin savrulsunlar önünüzde, arkanızda. Sonra gelin merkeze. Bacağı şöyle biraz sallayın. Çapraz, ileri, geri, sonra diğerine. Birazcık ısınsın beden. Sonra tekrar gelin bir sabitliğe. Elleri bele alın, şöyle omuzları geriye doğru yuvarlayın. Çok klasik bir hareket biliyorsunuz. Şöyle beli çevirmeye başlayın. Geniş daireler çiziyoruz sanki kalçalarımızla. Arkaya, en sağa, en sola, en öne. Yavaş yavaş büyüterek hareketin, dairenin çapını. Hop, sonra diğer tarafa doğru. Omurga biraz ısınsın, hareketlensin. Sonra matın önünde değilseniz eğer matın önüne doğru geçin yavaşça. Nefes alırken kollar kalksın gökyüzüne. İyice uzayın, bakışlarla da bakın ellere doğru. Nefes verirken bükün dizleri. Önce ileriye uzanın, sonra katlanın üst bacakların üzerine. Burada katlanmışken ayakları sanki pandomim yürüyüşü gibi minik minik bir dizi bir diğerini bükebilirsiniz yavaşça. Gövdenin üstü serbest, bacaklar çok kuvvetli. Hatta kalın şöyle bir yarı yola kadar azıcık açılın, bir düz omurgayı, dik omurgayı bulun. Sonra getirin elleri, ellerin sırtı arkası matın üzerinde, elin avuç içi ayak tabanının altında olacak şekilde ayaklarının altına sokun elleri. Şöyle önce bir yarı yola uzayın. Sonra yeniden katlanın bacakların üzerine. Dizleri bükebilirsiniz biliyorsunuz. Ama kalça hep yukarı doğru gitmeye devam ediyor. Sonra gelin tekrar yarı yola. Eller ya matın üzerinde ya belki şöyle alt bacaklarda. Sırt geniş. Sonra bükün dizleri, elleri matın üzerine. İki büyük adımda aşağı bakan köpeğe yerleşin.
Nefes alırken planke doğru ilerleyin. Sırt geniş, beden düz, karın içeride. Sonra ister dizleri yere koyarak ister doğrudan dirsekleri geriye doğru bükün ve yavaşça matın üzerine doğru konun. Ayakların üstü matın üzerine yerleşsin. İyice bastırın ayakların üstünü mata, dizler sıyrılsın. Kolları şöyle hem biraz matın dışına hem de ilerisine doğru açın. Parmak uçlarını saplayın matın üzerine. Ve nefes alırken göğüs kafesini kaldırın. Tehditkar kobra bu pozun adı. Ve şöyle yavaşça bir sol omzunuzdan arkaya bakın. Sonra sağ omuzdan arkaya doğru bakın. Ve her şey yeniden gelsin matın üzerine. Bu sefer avuç içlerini göğüs kafesinin iki yanına doğru getirin. Avuç içleriyle itin matı, bacaklar yine aktif. Ve kobraya doğru yerleşin. Eğer istiyorsanız buradan yukarı bakan köpeğe de geçebilirsiniz. Yani sadece ayakların üstü ve el matın üzerinde. Kalan her şey havada. Omuzlar geride hangi pozu seçtiyseniz. Ve bir kere daha sol omuzdan geriye doğru bakın. Sol topuğu kalçaya doğru yaklaştırın. Ve gelin merkeze diğer taraf için. Ve hop yavaşça yeniden aşağı bakan köpeğe yerleşin. Ve sonra sağ bacak gelsin yavaşça sağ elin içine yerleşsin. Sağ bacak 90 derece bükülü, arkadaki topuk havada ve arkadaki bacak düz ve çok güçlü. Yavaşça yükselin yukarı, yüksek hamle. Parmakları geçirin birbirine ve tavana doğru itin sanki elleri. Sonra getirin eller kalçanın arkasında örülsün. Biri avuçlarınızdan geriye ve arkaya çekiyormuş gibi. Göğüs kafesini öndeki üst bacağın üzerine doğru alçaltın. Değmiyorlar birbirlerine. Bacaklar çok kuvvetli burada. Sonra yükselin yeniden. Göğüs kafesini sola doğru çevirin. Sağ el arkaya, sol el öne doğru dönsün. Ve eller pervane gibi gelsin ayağın iki yanına. Gönderin öndeki ayağı geri. Tekrar aşağı bakan köpekteyiz. Ve diğer taraf için sol ayak gelsin sol elin içine 90 derece bükülü, parmak uçlarını yükselebilirsiniz burada. Arkadaki ayak çok güçlü. Yükselin yüksek hamleye. Elleri yine parmakları geçirin birbirine ve tavana doğru itin ellerle sanki. Sonra eller çözülsün. Bu sefer kalçanın arkasında parmaklar birleşsin. Omuzlar geride. Arkadaki yumruk geriye doğru gidiyor. Ve göğüs kafesini bu açıklığı koruyarak öndeki bükülü bacağa doğru yaklaştırın.
Hop, gelin tekrar yüksek hamleye. Göğüs kafesini sola doğru çevirin. Sağ el öne, sol el arkaya doğru bakıyor. Ve eller gelsin matın üzerine. Aşağı bakan köpekteyiz bir kere daha. Bükün dizleri, ellerin arasına doğru bakın. İster adımlarla ister minik minik sıçrayarak matın önüne gelin ve katlanın ikiye. Ve nefes alırken iki yandan yükselin gökyüzüne ve eller kalbin önünde. Siz öyle kalın, ben size doğru döneceğim. Minik bir ayakta dengeyle devam edelim. Bunun için ayakları çok kuvvetli yerleştirin matın üzerine. Omuzlar geride. Kalçaları şöyle içeri doğru alın. Önce sağ ayakla başlayalım. Ağırlığı sağ ayağa doğru transfer edin. Eller belde olabilir. Sol dizi şöyle kalçayla aynı hizada olacak şekilde kaldırın. Üst bacak yere paralel. Göğüs kafesini sola doğru çevirin. Sağ elle havadaki dizin dışından tutun. Sol eli geriye doğru uzatın. Şöyle yandan da ben size göstereyim. Sonra gelin merkeze. Dizi bir saniye için şöyle göğüs kafesine doğru çekin. Kalın böyle. Burası süper, böyle kalabilirsiniz. Ya da belki bir anlık bir <laughs> fire up için diyeyim. Kolları yukarı kaldırın. Bacağı öne doğru uzatın. Hop ve bırakın her şeyi. Şöyle bir çevirin omuzları ve diğer taraf için. Ayakları yerleştirin matın üzerine. Ayaklar çok güçlü, omuzlar geride. Ağırlığı bu sefer sol bacağa doğru transfer edin. Sağ diz kalça hizasına yükselsin. Alt bacak yere dikey, üst bacak <laughs> pardon paralel. Göğüs kafesini çevirin bu sefer sağa doğru. Sol elle sağ dizin dışından yakalayın. Sağ el geriye doğru uzansın. Tatlı ve yumuşak bir twist içindeyiz. Gelin merkeze, sarılın dizinize bir an için. İsterseniz böyle kalabilirsiniz ya da yine aynı challenge için kollar yukarı, bacağı öne doğru uzatın. Bir nefes daha. Ve bırakın her şeyi şöyle. Bir bedeni hareketlendirebilirsiniz. Ve sonra bir kere daha dolan nefesle kollar önce yukarı kalksın. Sonra getirin parmakları yine kalçanın arkasında örün, omuzlar iyice geriye doğru gitsin, bir elinizden çekiyor gibi. Ve yavaşça bu üst bedenli hizayı koruyarak sandalyeye doğru çökün. Dizler bükülü, sanki alçak bir tabureye oturuyorsunuz. Karın içe tonlu, bacaklar birbirine doğru çalışıyor. Böyle kalabiliriz ya da belki burada hop parmak uçlarına yükselmeyi deneyebiliriz. Sanki kayakçı gibi. Hatırlayın, karın içe tonlu, iç bacaklar çok güçlü. Sanki aralarında bir blok vardı, sıkıştırıyorlar. Ve sonra topuklar gelsin yere. Hop katlanın bir kere daha ikiye.
Bir sonraki nefes alışta gelin yarı yola. Dizleri bükün azıcık. Eller matın üzerine köklensin. İki büyük adımda yine aşağı bakan köpeğe yerleşin. Sonra sağ ayak gelsin, sağ elin dışına yerleşsin. Ayak bir 45 derece sağa doğru açılı. Burada belki battaniye kullanmak isteyebilirsiniz. Arka diz matın üzerine doğru gelsin. Ayağın üzerini kökleyin yere. Burada eğer isterseniz parmak uçlarında kalabilirsiniz. İster avuç içi yerde ya da daha hareket alanınız varsa belki ön kollar yerde olabilir. Dikkat bedende, kasıklardaki açılmayı fark edin, hissedin. Ve sonra takın arka ayağı, sıyırın dizi yerden, gelin ellerin üzerine. Bir kere daha aşağı bakan köpekteyiz. Ve diğer taraf için bu sefer sol ayak gelsin, sol elin dışına yerleşsin. Arka ayağı belki bir pıt geri yürütebilirsiniz. Diz battaniyenin ya da matın üzerine gelsin. Hatırlayın, ister şöyle parmak uçlarında olabilirsiniz, ister avuç içleri yerde. Eğer alanınız varsa belki ön kollar yerde. Diziniz böyle ayak tabanı tam yere temas edecek şekilde kalabilir ya da belki şöyle ayağın dışına doğru yuvarlayabilirsiniz. İkisinin etki alanları farklı. Ve tekrar eller gelsin yere. Takın arka ayak parmağını, sıyırın dizi. Hop, aşağı bakan köpekteyiz. Ve sonra dizler yere gelsin. Dört ayak. Ve topuklara doğru oturun. Devirin kalçayı bir tarafa. Sırt üstü bir yatışa doğru yerleşeceğiz. Ayak tabanları kalçanın önünde yerde. Aralarında yine bir kalça mesafesi açıklık var. Kollar öne doğru uzun. Nefes alırken yavaşça kalçayı tavana doğru kaldırın. Sanki biri şöyle belin altından sizi bir iple yukarı doğru çekiyor gibi. Bacaklar çok kuvvetli itiyor yeri. Ve sonra sırt, bel, kalça yavaşça yere gelsin. Kalın bir nefes. Ve sonra bir kere daha sıyırın kalçaları yerden. Bu sefer elleri matın üzerinde kalçanın altında örün. Pıt pıt bir omzu bir diğerini alın içeri. Şöyle biraz daha yükselmek için alan tanısın size. Tüm beden aktif. Sonra çözün elleri. Sırt, bel, kalça gelsin yine yere. Dizleri birbirine doğru düşürün. Ayaklar bir parça uzaklaşabilir birbirinden. Kalın bir nefes öyle.
Sonra dizleri çekin göğüs kafesine doğru. Sarılın dizlere. Kalın bir sefer, kalın bir nefes böyle. Ve sonra yavaşça dizlere sarılırken başı ve göğüs kafesini kaldırın. Şöyle dizlere doğru yaklaşsın alın. Son bir kez o kor gücünü fark edelim. Ve gelin yumuşakça yere. Sağ diz kalsın göğüs kafesinde. Sol bacağı ileri doğru uzatın. Bacak aktif. Sonra yavaşça sağ dizinizi sola doğru devirin. Otomatikman yerdeki bacakta bacağın dış kenarı yere doğru gelecek. Sağ kolu arkada geriye doğru uzatabilirsiniz. Bakışlar baş nerede rahat ediyorsa orada kalabilir. Gelin merkeze. Yine sarılın iki dize birden. Minik minik sağa sola sallanabilirsiniz. Sonra sol diz kalsın bu sefer burada, sağ bacağı öne doğru uzatın. Ve tutun sol dizin dışından sağa doğru devirin dizi. Yine sağ bacağın dışına dönmüş olacağız otomatikman. Sol kol sola doğru uzun. Gelin tekrar merkeze. Tekrar sarılın dizlere. Ve bu sefer bir dizlerin altından doğru tutun ve minik minik öne arkaya sallanmaya başlayın. Bir kere daha ve sonra önde kolay bir bağdaşta buluşacağız. Tekrar yukarı kalktığımızda. Eller kalbin önüne gelsin, bir nefes. Gözler kapalı. Hızlıca bir yine tarayın bedeni. Isısını, ritmini, belki çalışma kaynaklı oluşan bir takım hisleri bulun. Ellerin birbiriyle temasını bulun. Ellerin göğüs kafesiyle temasını. Yavaşça parmaklar ve alın buluşsun. Namaste, iyi çalışmalar.